OTİAD TV ekranlarına hoş geldiniz. Ben Ersin Ata Ayten. Bugün Türkiye'de tasarım gücüyle dikkat çeken ve Londra'da da kendine yer açan Barrus London'ın kreatif direktörü Neslişah Yılmaz Hidayetoğlu bizimle. Koleksiyonlarının arkasındaki yaratıcı düşünceyi, kültürle modern çizgiyi nasıl harmanladığını, sürdürülebilirlik yaklaşımını ve Türkiye'nin global moda yolculuğuna dair görüşlerini konuşacağız. Evet Neslişah Hanım, sizi biraz tanıyabilir miyiz?
Merhaba, ben Neslişah Yılmaz Hidayetoğlu. Barrus London markasının kurucusu ve kreatif direktörüyüm. Normalde eğitimimi moda tasarım üzerine Marmara Üniversitesi'nde aldım. Yüksek lisansım yine Marmara Üniversitesi nanoteknolojik tasarımlar üzerineydi. Yaklaşık 10 sene önce de Barrus markasını kurduk ve geçen sene de 10. yaşımızı kutladık. Bu sene 11. yaşımızdayız. Daha çok kadın giyim üzerinde yoğunlaştığımız bir marka. Köklerini İstanbul'da attık ve daha sonrasında Londra'ya taşıdık. Şu anda iki ülke arasında gidip geliyorum.
Bu yüzden ismi o zaman Barrus London diye geçiyor.
Evet.
Peki bir Türk markasının Londra'da tutunma şansı neydi ve siz neyi gördünüz?
Şöyle, şu anda biraz daha aslında zor. Bizim avantajımız 10 sene öncesinde ilk markayı kurduğumuz zaman sosyal medya bu kadar kirli değildi ve yaptığınız şeyler görünürdü. Biz o dönemde markayı, işte yaptığımız ürünleri sürekli sosyal medyadan paylaşıyorduk. Ve Londra Moda Haftası Komitesi'nde olan birinin dikkatini çekti ve bize ulaştı. Yaptığımız Zoom'lar çerçevesinde bizi fiziken görmek istediğini ve ürünleri de görmek istediğini söylediler. Biz sonrasında Londra'da buluştuk ve onların kalite kontrol ekibinden olumlu cevap aldık. Yani bizim kalitemiz Londra Moda Haftası defilesinde görücüye çıkartabileceğimiz kalitede olduğunu söylediler.
Hı hı.
Ve daha sonrasında biz aslında bir yaşımızı doldurmadan Londra Moda Haftası'nda ilk defilemizi yaptık. Tabii ki o dönem her şey biraz daha görünürdü. O bizim şansımızdı. Londra'da olmak da hep bizim hayalimizdi. Yani Türkiye sınırları içerisinde kalan bir marka olmak yoluyla çıkmadık aslında biz bu yola.
Hı hı.
Daha global bir vizyonla oluşturmuştuk. Sadece bu iletişim sosyal medya vasıtasıyla daha da hızlandı. Bir de hani Londra finansın merkezi, modanın merkezi, birçok ülkedeki başkentlerden önde gelen bir yer. Dolayısıyla onlar da yeni olan tasarıma, yeni olan her şeye açlar. Orada markayı kurup inşa etmek bizim daha hızlı bir şekilde yol almamıza sebep oldu.
Bir de zaten Londra diğer Avrupa ülkelerinden ayrı bir yerde ve hani o birliklerin içinde olmadığı için kendi kültürü var. Dolayısıyla o kendi kültürü de sizin uygun gördüğünüz, tasarladığınız şeyleri kendilerine kabul edebilmişler. Bu çok büyük şans aslında.
Kesinlikle öyle. Bir de hep moda haftalarında şey vardır. Paris Fashion Week biraz daha konservatiftir. İşte Milano erkekte biraz daha güçlüdür. Oraya kadın markası olarak sızmak zordur. New York biraz mesafelerden ötürü operasyonu zor ve biraz daha streetwear kısmında onlar daha aktifler.
Evet.
Ve yeni bir Türk markasının dünyaya açılma kapısı benim için bu olumlu sonuçlandı Londra'ydı. Bence diğer markalar için de Londra Ana kapı olması gerekiyor diye düşünüyorum.
Zamanında mı, şu anda mı?
Her zaman. Yani belki şu anda biraz daha zorlayabilir.
Londra açık o zaman.
Mesela benim 10 senede aldığım yolu şu an başlayan arkadaşlar ya da bir tık daha ilerlemiş arkadaşlar daha uzun sürede kat edebilir. Bizim avantajımız kimse yokken biz gitmiştik ve orada sürekli bir şeyler yapıyorduk. Hala yapıyoruz. O hızlı yol almamıza neden oldu ama bence yine bir Türk markası olarak dünyaya açılma kapılarından bir tanesi Londra.
Londra. O zaman şimdi bu yayını izleyen bizim Osmanbey esnafımız da Londra'yı bir değerlendirmek ister illaki.
Evet. Kesinlikle, kesinlikle.
Sizi biraz araştırdığımda teknik şeylerle uğraştığınızı biliyorum.
Evet.
Staj zamanınızda çok ciddi projelere imza atmışsınız ve hatta yanlış bilmiyorsam TÜBİTAK onaylı da bir projeniz var.
Evet. O benim yüksek lisans tezimdi. Karbon liflerinin o iletkenliğini kullanarak ısıtmalı bir ceket yapmıştık. O dönem işte 10-12 sene öncesinde çok fazla literatür yoktu ve benzer yapılan ceketlerde de hep bu güneş panelleri gibi bir mantıkla yapılmıştı. Ama karbon lifini kimse kullanmamıştı.
Depolama yoluyla vardı bir öncekinde o zaman.
Evet, aynen öyle. Bu karbon liflerinin iletkenlik ve ısıyı tutma gücüyle alakalı yapılan bir projeydi. Güzel de oldu ama çok zaman aldı. Hem literatür olmaması, işte yaklaşık bir 3 sene boyunca sürekli laboratuvarda lifler yanıyor, liflerin yanmamasını sağlıyoruz falan. Zorlu bir süreçti ama keyifliydi. Bu benim yüksek lisans tezimdi. TÜBİTAK'tan onaylı olan UV'ye karşı koruyucu ve uyarıcı kumaş geliştirmiştim.
Evet.
O da İTKİB'in yapmış olduğu teknik tekstiller yarışmasına katılmıştım. O yarışma için hazırlanan bir şeydi. Finale kaldım. Sonra patentini aldım. Sonrasında da işte TÜBİTAK tarafından bronz madalyaya layık görüldü ve 5 kadın girişimci arasında göstermişlerdi 2016 yılında.
Bir röportajınızda şöyle bir şey demiştiniz. Staj yapıyordum, günde 3 noktaya gidiyordum demiştiniz.
Evet.
Bu çok dikkatimi çekmişti açıkçası. O yaptıklarınız bir yerlere vardı mı? Sizin işinizde, Barrus markası adı altında yaptığınız işlerde var mı?
Şöyle, aslında ben o staj dönemlerimi tam profesyonel hayatta nasıl bir yerde olmak istediğimle alakalı yaptım. İşte biliyorsunuz tekstil çok büyük bir deniz.
Hı hı.
Bunun kumaş tarafında olabilirsin, elyaf tarafında olabilirsin, iplik tarafında olabilirsin, tasarım ya da şu anda yaptığım gibi giysi.
Hı hı.
Ben aslında bu bütün aşamaların hepsini gördüm ve ondan sonra dedim ki ben şu noktada olmalıyım. Ve şu anda gelmiş olduğum başarı da aslında bilerek seçtiğim bir işi yapıyorum ve severek de yapıyorum.
Hı hı.
Dolayısıyla da bana çok bir iş gibi gelmiyor. Sanki hani hobimi yapıyorum gibi oluyor. Çok klişe olacak ama eğitimini aldığım hobimi yapıyorum diyebilirim.
Öyle. Evet.
Dolayısıyla onlar sayesinde zaten bu kadar hızlı bir şekilde yol alıyoruz.
Hoşunuza gidecek tarafa yöneldiniz.
Evet.
Çok güzel. Peki markanıza sürdürülebilirliği hangi Pratiklerle uyguluyorsunuz?
Pandemi dönemine kadar normal kumaşlar kullanıyorduk ama pandemi döneminde içinden geçmiş olduğumuz süreçler ve dünyanın da gelmiş olduğu noktada biraz daha recycled kumaşlar kullanmaya başladık. 2020 yılından bu yana koleksiyonların %70'i 80'i el verdiğince teknik açıdan recycled, geri dönüştürülmüş kumaşlardan oluşuyor.
Hı hı.
Yine Londra Moda Haftası'nda yaptığımız defileler de aynı şekilde. Çünkü Londra geri dönüşüme ve işte iklim değişikliğine çok önem verdiği için onlar bu tarz ürünlere, malzemelere çok büyük değer gösteriyorlar. Dolayısıyla biz de bu duyarlı tarafımızı seviyoruz.
Onlar da aslında bir bakıma sizi bu yüzden daha çok koruyorlar.
Evet, aynen öyle.
Barrus'un kendi bir stili var aslında.
Evet.
Bu stil sizin stiliniz mi yoksa siz spor şık stilinizdeki tasarımları Barrus'a mı uyarlıyorsunuz?
İkisinin karışımı diyebilirim. Ben çalışma hayatında daha rahat olmayı seviyorum. Çünkü hani masa başında hep çizip işte ekibe verip onların kalıbını ya da dikimini yapmıyoruz. Ben çok hiperaktif olduğum için sürekli oradan oraya koşturuyorum, eğiliyorum, kalkıyorum. Şık ama daha rahat kıyafetler tercih ediyorum. Ama yarattığım kadınlar biraz daha özel gecelere hitap ettiğimiz için daha şık, daha kendine güvenen, belli bir klası olan, sofistike görünen kadınlar. Dolayısıyla ikisinin birleşimi, güzel olan hiçbir şey de çok rahat olmuyor. Topuklu ayakkabılar gibi.
Hı hı.
Dolayısıyla orada az bir rahatlık, daha çok şıklık ön planda.
En azından ayakkabımız rahatsızken elbisemiz rahat olsun.
Evet. Aynen öyle. Öyle bir dönüşüm halindeyiz. Bir kadının da sürekli şık ve koket olma ihtimali yok zaten.
Süper.
Dolayısıyla onları özel gecelerine en güzel şekilde hazırlıyoruz.
Güzel görünmek için, daha doğrusu güzel görünme çabası var.
Evet.
Bazılarında güzel gösterme çabası var. Siz her iki tarafta da varsınız.
İki taraf, evet, aynen öyle.
Süper. Önemli bir şey aslında bakarsanız globalde bir firma olmak ve Türkiye'den çıkmak.
Evet.
Barrus London kurulurken nasıl bir motivasyonunuz vardı?
Şöyle, ben ve benim business ortağım var. Dolayısıyla bir araya geldiğimizde biz dedik ki sadece pazarı Türkiye olmamalı. O da büyük şirketlerin tarzlarında ve markalaşma konusunda çok uzman birisi. Dolayısıyla Galatasaray Üniversitesi'nde de yüksek lisans derslerinde hep markalaşma üzerine dersler veriyor. O bir aslında benim avantajım. Böyle bir marka kuralım ama Türkiye sınırları içerisinde kalmasın. Yani biz yurt dışına satalım, daha Türk markası olarak yer alalım. Yapmış olduğumuz tekstil kalitesini sadece fason üretim değil, daha da markalaşma adına bunu tüm dünyaya duyuralım şeklinde yola çıkmıştık. Dolayısıyla bütün adımlarımızı dediğim gibi az önceki o sosyal medya, Londra Moda Haftası çok hızlandırdı.
Evet.
Ve bugüne kadar da koyduğumuz tüm hedefleri biraz gecikmeler olsa da, değişiklikler olsa da yerine getirdik.
Genelde biz hep içerideyiz. Yani hep mutfak tarafındayız.
Evet.
Yani serviste ya da pazarlamada çoğu zaman biz olmuyoruz ya da bu işi var eden insanlar olmuyor. Sizin en büyük avantajınız aslında burası olmuş. Hem içeride hem dışarıda çaba sarf etmişsiniz ama bir şekilde bir yere varmış.
Evet.
Tasarımda özgünlük mü, kullanışlılık mı sizin için?
Şöyle, ikisi de önemli. Marka açısından ele aldığımızda biz zaten özgün olduğumuz için Londra'dayız. Ama aynı zamanda işte kalitemiz de sürdürülebilir bir şekilde devam ediyor. Kumaş, dikim vesaire ve aynı zamanda giyen kadın da kendini hem rahat hissediyor hem şık hissettiği için bu 10 sene aslında orada ilerleyebiliyor.
Çok zor olan şey bu değil mi? Her ikisini bir arada tutmak çünkü.
Hepsini, evet. Tabii kesinlikle ama zaten özgün olmayan bir şey kimse artık satın almak istemiyor. Hani bir ortama girdiğimizde biz de hani erkekler de artık daha giyimine kuşamına dikkat ediyorlar.
Hı hı.
Hani siz de dikkat çekmek istiyorsunuz. Ya giydiğiniz basit siyah bir ceket bile olsa onun kesimiyle, kalıbıyla, kumaşın duruşuyla ki bu kadın varyasyonuna geldiğinde özgün olmak zorunda kısılıyoruz.
Hı hı. Evet.
Şu anda işte sosyal medya döneminde olduğumuz için bir şeyin kopyalama mı, işte inspiration mı yoksa birebir taklidi mi çok kolaylıkla ortaya çıkan bir şey.
Evet.
Hani belki Londra'da hani çok daha global bir ortam olduğu için onu yapma şansınız yok, riske atamazsınız. Ya orada zaten siz 10 sene boyunca özgün olduğunuz için oradasınız ve onu bir hatayla gösterdiğiniz zaman o zaten sizin silinmenize sebep olur.
Basit bir şeyle. Bir de Londra gibi bir yerde.
Evet.
Evet. Türkiye'nin dış pazar açılımında şu anda nasıl görüyorsunuz? Türk markaları için söylüyorum bunu.
Konuşmamızın ana teması zaten bence artık markalaşmak olmalı. Yani siz bir fason üretim yaparak ya da white label üretim yaparak bir yerlere gelme şansınız pek yok. Kalite evet zaten olması gereken ama markalaşmanın da olması gereken noktayı çok aştık. Biz çok öncesinde başlamış olmamız gerekiyordu.
Hı hı.
Tüm dünya devleri hani üretimlerinin çoğu Türkiye'de yaptırıyorken biz bu markalaşma sistemini hayatımıza sokabilseydik belki şu anda tekstil bu durumda olmayabilirdi.
Evet. Birçok marka Türkiye'den ürün alıyor ve satıyor.
Evet.
Hepsinde Made in Turkey yazıyor.
Made in Turkey yazıyor, evet.
Ve o şartnameleri yerine getirebilen firmalar burada yer alırken kendi markalarını oluşturamıyorlar.
Evet. Aslında şöyle düşünelim, bu operasyon %50 zorsa markalaşmak da %50 zor.
Evet.
Ama zaten sen yarısını başarmışsın, bitirmişsin.
En önemli kısmı aslında.
Aynen öyle ve üretim yaptığın için de sana zaten bir akış, para akışı var. Sen o para akışının atıyorum yarısını, %20'sini markalaşmaya, markalaşmak dediğiniz şey de bugünden yarına olabilecek bir şey değil.
İlla ki.
Yani yavaş yavaş o sistemi oturtabilselerdi ve kendi ürünlerini yurt dışı pazarına, çünkü tekstilci dediğin insan sürekli Fuarları takip ediyor, kendini geliştiriyor. Oralara kendi markalarından olan ürünleri koysalardı şu an bence tekstilin durumu çok daha iyi olabilirdi.
Tek bir noktaya bağlı kalmak yerine en azından üretim yaparken diğer fuarlara da farklı ürünlerle gitselerdi kendi markalarını oluşturabilirlerdi.
Evet. Evet. Yani o durumda ne olurdu? Hani bir insanın ya da bir ülkenin ağzından çıkacak bir söze bakmazdı. Şu an ne oldu? Belli sistemler var, belli üretim yapan firmalar var. Onlar hani biz sizinle çalışıyoruz dediği zaman çalışıyorlar. Biz başka ülkeyle çalışıyoruz dediği zaman oraya kayıyor. Yani sen boşta kalıyorsun ama böyle bir durumda kendi markasını yapmış olsaydı şu an kimse boşta olmayacaktı. Kendi ürettiği ürünleri hala yapıyor olacak ve pazarlıyor olacak.
Bir şekilde. Koleksiyonlarınızda kültürel dokuyu nasıl modernize ediyorsunuz? Vermek istediğiniz mesaj nedir burada?
Biz yine Barrus'u kurarken tek hedefimiz vardı. Kendi kültürümüzden bir şeyleri oraya taşımaktı. Çünkü hani tasarım anlamında dünya her şeye doymuş vaziyette. Oraya farklı bir şeyler götürdüğümüzde, alışık olmadıklarını götürdüğümüzde daha farklı karşılayacaklarını düşünmüştük. İlk yaptığımız defilede mesela Ebru sanatını ele almıştık.
Hı hı.
Bursa Olgunlaşma Enstitüsü'nde yapılmıştı. Ve buradan giderken birkaç bilirkişi moda anlamında sunduğumuzda yani işte çok geleneksel Ebru sadece asılı olarak kalsa tablo olarak.
Hı hı.
Ben böyle biraz içim burulmuştu ama zaman da yok koleksiyonu tekrar yenilemeye. Öyle bir şekilde gittik. Birkaç gün sonrasında oranın en önemli ödül törenlerinden bir tanesi vardı. Kırmızı Halı Brits. Biz 28 parça yapmıştık. 25 parçası oradaki stylistler tarafından alındı. Giydirilmek üzere selebritilere ve bir tanesi Game of Thrones oyuncusuydu. Kırmızı halı da bizim geleneksel bulduğumuz Ebru sanatı Game of Thrones oyuncusunun üzerindeydi. Ve ben ne kadar aslında doğru bir şey yaptığımızı anladım. Evet, belli çerçeveler var. Çok klasik gibi görünen, çok geleneksel gibi görünen sanatlar bazen bir dokunuşla daha modernleşebiliyor, farklı bir şekle dönüşebiliyor. Dolayısıyla da ilk anlatabileceğim örnek bu oldu.
Çok güzel.
Bütün yaptığımız defilelerde aslında buradan mutlaka bir şeyler götürüyoruz. İşte ya tel kırma sanatını götürüyoruz. Son yaptığımız defile mesela İstanbul Inspiration olan bir defileydi.
Hı hı.
Daha önceki Efes. Biraz daha böyle turizmi de canlandıracak, gönüllü turizm elçiliği de yapacağımız bir şekle dönüşsün istedik. Çünkü bizim Londra'daki ve dünyadaki moda üzerinden etkimiz çok büyük aslında. Dolayısıyla ülkemizi en güzel yönlerini nasıl tanıtırsak benim için bu bir görev. Dolayısıyla da hem bunu tekstil anlamında düşünün hem turizm anlamında düşünün. Olabildiğince ben kendi kültürümden bir şeyleri tanıtmayı seviyorum. Bu da bu zamana kadar hep karşılık buldu.
Peki son Londra Moda Haftası'nda güzel bir gelişme var. Bundan bahseder misiniz?
Son Londra Moda Haftası'nda iki tane kraliyet ailesine mensup Lady'yi yürüttük. Birisi Kral Charles'ın kuzeniydi ve birinde Lady Victoria Hervey'nin üzerinde karanlıkta parıldayan, ışık yansıtan bir elbiseyle yürüdü.
Hı hı.
Orada biraz da nanoteknoloji üzerinde değişik fikirlerimizin olduğunu, üretimimizin olduğunu göstermek istedim seyircimize, kitlemize. Bu da karşılığını çok güzel buldu. Yani sadece Türkiye'deki tekstil üretimi klasikten ziyade biz nanoteknolojide de varız demek için güzel bir alandı.
Bu hem Türkiye için hem de Barrus markası için çok iyi bir adım.
Evet.
Daha önceki bir röportajınızda özellikle giydirmek istediğiniz kraliyet ailesinden bir hala var mı?
Kate Middleton. Şu an onların içindeki sistem biraz değişti, stylisti değişti. Dolayısıyla hala çok giydirmeyi istiyorum. En giydirmek istediğim isimlerin başında geliyor. Çalışmalar üzerindeyiz, inşallah onu da bir gün göreceğiz.
Osmanbey'in belli dönemleri var. Yani belli milletlerin daha yoğun geldiği dönemler var.
Evet.
Osmanbey'in esnafı tezgahı değiştirir. O yöne doğru kaydırır.
Evet.
O ülkenin insanının seveceği ürünlere doğru kaydırır. Şimdi Londra'ya siz giderken Ebru'yu götürüyorsunuz. Oralılaşmıyorsunuz aslında. Buradan oraya bir parça götürüyorsunuz.
Evet.
Fakat sizin bu projenizi görüp yorumlayan insanlar oralılaşmayı kabul eden insanlar gibi görünüyor. Yani eğer siz oraya Londra'ya özgü ya da Londra gibi ya da Londra'ya benzer şeyler yapmış olsaydınız bu kadar ilgi alaka göremeyebilirdiniz. Bu çok büyük bir şans olmuş.
Yani aslında çok basit bir matematik bu. Hani tekstilin her şeyi bir matematik baktığınızda. Bence ülkeyi doğru okumakla, pazarı doğru okumakla alakalı. Şimdi benim onlar gibi olmak istesem ve o tarz ürünler yapmış olsam orada benim rekabet alanım çok geniş olurdu.
Hı hı.
Yani onların içinden sıyrılmam çok güç olurdu ve ben silinir giderdim.
Zaten var olanlar vardı.
Evet, yani hani ki Londra dediğiniz yer hani bütün markaların, bütün lüks markaların bulunduğu, deli gibi marketing yaptığı bir yer zaten.
Evet.
Dolayısıyla oraya farklı bir şey götürmeniz lazım ki sizin neden tercih edebileceklerini ayırt edebilsinler.
Peki Nişantaşı ofisi markanıza ne kattı?
Nişantaşı, yani Türkiye diye düşündüğünüzde ve markaların bulunduğu noktaları düşündüğünüzde ilk olarak tabii ki Nişantaşı geliyor.
Çünkü birçok markanın Türkiye şubesi Nişantaşı ile başlıyor.
Aynen. Kesinlikle öyle. Daha moda algısının, moda severlerin daha çok gezdiği, işte editörlerin, stylistlerin ya da bir turistin bile alışveriş yapmak istediği zaman ilk taksici söylediği noktada Nişantaşı'na getirirler.
Geldiği yer burası. <laughs>
Dolayısıyla orada bir showroom'un olması bizim için çok büyük avantaj. Bir de bu tarz ürünleri alabilecekleri aslında çok bir lokasyon yok.
Hı hı.
Dolayısıyla işte atıyorum aşağıdaki mağazaya girerken ama beni görüyor, bana da girebiliyor.
İhtimal.
Hani dolayısıyla ayak trafiğinin de çok yoğun olduğu bir nokta olduğu için Nişantaşı'nda olmak bizi mutlu ediyor.
Güzel bir şey. Yani Barrus London Ve Nişantaşı'nın insanlar bir şey araştırırken gördüklerinde aa burada da var.
Evet.
Yani aslında Londra'ya gitmek için ayrı bir vize gerekiyor.
Evet.
Türkiye'den veya diğer ülkelerden. Ama Türkiye'ye Schengen vizesiyle gelebiliyor birçok insan Avrupa ülkesine gider gibi.
Evet.
Dolayısıyla Londra'ya ulaşamayanların birçoğu Türkiye'ye ulaşıyor.
Aynen öyle.
Bu da çok büyük bir avantaj.
Zaten hani biz hep söylüyorum, İstanbul'da doğmuş, Türkiye'de doğmuş bir marka olarak burada bir şubemiz olacaksa o zaten Nişantaşı'nda olmalı.
<laughs>
Hani o yüzden de hani İstanbul'dayız. Bütün zaten üretimimiz, her zaman ben bunu yabancı basına da söylediğimde bütün üretimimiz gururla söylüyorum, Türkiye'de yapılıyor.
Evet.
Türkiye'ye gelen trafiğin yüzdesine vurduğumuzda herhalde %70'inin ayağı bir İstanbul'dan geçiyor.
İllaki.
Dolayısıyla da o güzel bir kapı oluşturuyor bize.
Şimdi hızlı moda ve yavaş moda diye tabirler var. Buradaki denge sizin markanızda nasıl sağlanıyor? Bu dengeyi nasıl koruyorsunuz ya da?
Bizim yaptığımız, hizmet verdiğimiz alan biraz korumamıza neden oluyor. Çünkü işte hızlı moda dediğiniz şey biraz daha sosyal medyada hepimiz fotoğraf koyuyoruz ve göründüğünde eskidiğini düşünüyoruz.
Hı hı. Evet.
Yeni bir şeyleri giymek istiyoruz. Bu insanı sürekli bir tüketime iten bir durum. Ama dolabımızda da belli bir bölümü klasikleşmiş. İşte hiç düşünmeden özel bir yere giderken ya da bir toplantıya giderken giyip üzerimizde işte iyi hissedeceğimiz bir takım elbise ya da bir elbise olması gereken bir kısım da var. Biz birazcık o klasikleşmiş olan kısma, tasarım anlamında klasik değil, iyi bir kumaştan, iyi bir kalıpla dikilmiş mesela takımlar.
Her giyildiğinde yeni gibi hissettirecek.
Aynen öyle. Çünkü hani öyle bir kumaş ve öyle bir kalıp ki mum gibi duruyor üzerinizde ve mutlaka da hani ona bir iki renk eklediğinizde ya da aksesuarla bambaşka bir şekle dönüşebiliyor. Bu hazır giyimde olmadığını zaten giyen insan ve sizi de görenler fark ediyor. Kalıp, üstü oturuşuyla. Diğer kısımda ise bizim hep özel gecelere hitap ettiğimiz için kişinin yine ölçüsüne göre yapılmış olan modeller ve onu yansıtan stiller olduğu için yine dolapta bir yer açılan bir bölüm aslında. Daha hazır giyimin içinde bulunamadığı, üretim yapamadığı ya da yapmadığı kısımlarda aslında biz devreye giriyoruz. Her zaman söylüyorum, iyi bir kumaş, iyi bir kalıp ve iyi bir dikimle. Bunlar zamansız parçalar olarak dolabınızda yer alıyor ve ikinci, üçüncü alternatifini ya da seçeneğini aramayacağınız bir ürün oluyor. Bu da aslında işte evet, kesinlikle.
Önemli bir parça oluyor ve aslına bakarsanız modanın öncüsü olan kumaşlar, bazen kalıplar sabit bir şekilde kalabiliyor.
Evet. Onlar sizin dolabınızın key parçası oluyor.
Hı hı.
Siz onu isterseniz basic bir tişörtle, hızlı modadaki parçalarla kombinlersiniz.
Hı hı.
İsterseniz o zamansız duruşuyla giyersiniz ve o daha dediğimiz sessiz lüksün ifadesi olmuş oluyor.
Hı hı. Peki aksesuarlar tasarım konusunda Kararlarınızı nasıl etkiliyor? Az önce söylediğiniz gibi yani parçalar gardıropta dururken aksesuarlarla onları güncelleyebiliyorsunuz.
Evet.
Sizin tasarımlarınızda da bu aksesuarların bir etkisi var mı? Ya da ne kadar büyük?
Kesinlikle öyle. Eğer basic parçalar dediğimiz kalıplarını ve dikişini çok beğendiğimiz ve müşteri tarafından da sevilen ceket takımlarımız var. Onları istediğiniz gibi kombinleyebilirsiniz. Bir topuklu ayakkabı giydiğinizde şık bir davete katılabilirsiniz. Ama bir babetle giydiğinizde günlük toplantılarınıza da katılabilirsiniz. Bir fularla daha sporlaştırabilirsiniz. Bir parlak aksesuarla, taşlı bir kolyeyle ya da yüzükle, küpeyle daha da şıklaştırıp geceye yönlendirebilirsiniz aslında.
Evden çıkarken babet fular, yemeğe gittiğinizde <laughs> topuklu ayakkabı, kolye.
Aynen öyle. Akşam topuklu ayakkabı, aynen öyle.
Süper.
Yani bir günde iki kısmı da halledebiliyorsunuz bir look'la.
Londra'da zaten yeteri kadar güçlü anladığımız kadarıyla.
Evet, evet.
Benim yaptığım araştırmalar da öyle. Hani bunu siz söylemiyorsunuz, <laughs> ben de söylüyorum. Peki marka sadece Londra'da mı? Yani orada mı kalacak?
Ülke bazına açılmak biraz operasyon işi.
Hazır kimse gelmemişken <laughs> Londra'da kalalım mı?
Yani şöyle aslında değil, bütün web sitesinden dünyaya satışımız var ama fiziksel olarak bulunduğumuz Londra'da olmamızın sebebi orayı daha sağlamlaştırmak aslında.
Hı hı. Hı hı.
Biz 10 senede bunu yaptığımızı düşünüyorum. Bence biraz daha bir süresi var Londra'da kalmanın. Çünkü işte üretim, yeni bir pazar, ona göre kalıpların değişmesi, yine pazarın tasarım anlamında uygunluğunu check etmek, yine bunu üretim yapıp o tarafa göndermek, uygun lokasyonlarda satmak, gerekli PR marketing kısmını yapıyor olmak. Dediğim gibi o operasyonun içine giriyor. Biz de her yere saldırıp başarısız olmaktansa, dağılmaktansa bir noktayı hedef alıp orayı sağlamlaştırıp daha sonrasında diğer lokasyonlara bakmayı daha doğru buluyoruz.
Şimdi Londra'da yerleşik olduğunuz için artık Londra Moda Haftaları sizden soruluyor.
Evet. Evet.
Yani Londra Moda Haftası'nda mesela daha rahatsınız şimdi, değil mi?
Evet.
Markanın büyümesini de sağlıyor bir yandan. Çünkü daha çok izleyen insanlar markayı tanıyıp Avrupa'da da bunu konuşmaya başladılar. Bunun markaya etkisi...
Tüm dünyada aslında bu aynı şeyler geçerli. Süreklilik, sürdürülebilirlik. İkinci defa gitmeseydik ya da işte arada bir uğrasaydık Londra Moda Haftalarına, işte oradaki network'ü ona göre canlandırsaydık yine bu etki olmayacaktı. Biz her 6 ayda bir, her bir senede bir defile yaptığımız için ve orada verdiğimiz için, para harcadığımız, zaman harcadığımız için biz artık onların içinden biriyiz.
Hı hı.
Hani onlardaki bazı yargıları kırdık. En başta hani tamam evet geldiniz. Bir sezon yaparsınız, iki sezon yaparsınız, sonra hani gelmezsiniz gibi bakılıyordu. Ama biz 10 senedir sürekli gittiğimiz için, o ilişkileri daha canlı tuttuğumuz için şu anda onların içinden birisiyiz. Tüm dünyada da baktığınızda işte New York Moda Haftası, Paris, Milano, Londra, Tokyo içerisinde dönen bir moda haftası var ve bütün basının, moda ile ilgilenen herkesin takip ettiği noktalar aslında bunlar. Bizim orada yapmamız sadece Londra açısından değil, diğerleri de geliyor. Onların Pazarına uygun muyuz, değil miyiz, ürün kalitesi ya da belki ilerleyen dönemde bir işbirliği için bir kapı. Dolayısıyla oradaki network birebir de bulunmayacak bir network.
Evet.
O yüzden de süreklilik, markalaşma adına sürdürülebilirlik çok önemli.
Markaya değer katıyor her geçen yıl.
Evet.
Markanın büyümesinde aslında sosyal medyanın etkisi çok büyük.
Çok.
Daha doğrusu sosyal medya kirlenmeden önce sizin tabirinizde, çok güzel bir tabir bu arada.
Evet.
Eskiden bu kadar paylaşım yoktu. İnsanlar belli şeylere baktıklarında sürekli aynı görüntüler önlerine çıkıyordu ya da aynı markalar lanse ediliyordu sosyal medya tarafından.
Evet.
Günümüzde de influencerlar var. Nasıl onlardan destek alıyorsunuz?
Markanın en başından itibaren aslında biz selebritileri ve influencerları hep kullandık. Dizilere ürünler verdik, markanın tanınması için televizyonda görünmesi. Instagram'da belli bir kitleye ulaşabiliyorsun ama televizyonda çok daha büyük kitlelere ulaşabiliyorsunuz. Biz bu bütün sistemleri kullandık aslında. İşte markanın büyümesinde bir yandan da bu tarz marketing stratejileri de vardı. Çok daha az kullanmaya, daha özenli seçimler yapmaya çalışıyoruz ki markanın da algısına yanlış bir şey yaratmak.
Çünkü orada da kirlenme var.
Evet. Hepimizin bildiği gibi bazen hani çok büyüttüğümüz, takip ettiğimiz kişilerin çok fazla etkisi olmayabiliyor. Ya da yanlış bir kitleye yanlış bir ürünü tanıtmış olabiliyorsun. Çünkü bizim asıl amacımız hedef kitleye ürünü göstermek ve satış yapmak. Ama o doğru bir kişi değil. Çünkü onun takipçisi senin hedef kitlen olmayabiliyor.
Doğru.
Yani her yüksek sayılı like olan ya da ki onlar bile kirli artık, işte takipçisi olan sana ürün sattıracak ya da senin ürününü belli bir kitleye gösterecek diye bir şey söz konusu değil. Aslında eskiden bunlar yoktu.
Evet.
Mesela biz birine giydirdiğimizde, evet, biz birini giydirdiğimizde, birisi post ettiğinde, taglediğinde o akşam bir sürü fiyat soran olurdu, satış yapılırdı işte.
Doğru hedef kitle vardı.
Bunlar olmuyorsa bile yüzlerce takip gelirdi bir gecede. Şu an hani milyon takipçili birisine verseniz bile insanlar çok fazla içerik üretildiği için aynen öyle.
Görmüyorlar. Hızlıca kayıp gidiyor.
Evet.
Takipçilerin gerçekliği vesairesi de çok sıkıntılı.
Evet.
Programın sonuna gelirken bir sorum olacak size.
Tabii ki.
Şimdi ben ilk sizin markanızı duyduğumda yani bir kadın girişimci, bir marka oluşturuyor. Neden Barrus diye özellikle durdum? Çünkü ben duyduğumda Barrus kelimesini yani kulağa aslına bakarsanız evet vurucu, iddialı geliyor ama erkek erkek geliyor.
Erkek.
Şimdi hikayesini de dinlediğim için herhalde dedim 7 mağaza olacak ya da 7 lokasyonda olması gerekiyor. Çünkü fillerle hikayede 7 rakamı çok önemlidir. Fil ve 7.
Hiç bunu düşünmemiştik aslında. Hiç bakış açısı bu yöne kaymamıştı. Şöyle, Barrus Latince'de fil demek ve Barrus Latince'de ilk 500 sene kullanılıyor ve sonra Elephantus'a çevriliyor.
Evet. Hı hı.
Şu anda kullanılan bir kelime değil aslında. Bizde de hep bir şans, kısmettir dediğimiz için evet, Barrus güzel. Bir de baktığınızda hani böyle çok güçlü, akılda kalıcı, çift R olması, işte insanların aklında kalması için vurgulu double R falan. Bu yolla biz Barrus'u seçmiştik. Ve bir hikayesinin olması, hani marka isminde bile bir hikayenin olması herkesi etkiliyor.
Hı hı.
Hatta bir müşterimiz vardı. Latin Dili ve Edebiyatı bölümünde üniversitede hocaydı. Bana dedi ki Barrus, hani siz bu kelimeyi nereden buldunuz? Hani ben bu işin içinde olan bir hoca olarak ben bile hani düşünsem, şey yapsam, hani vakit geçirsem Elefantus derim. Hani insanların da böyle güzel hikayelerin oluşturması bize doğru seçim yaptığımızı düşündürdü. Ama sizin gibi düşünen çoğu insan da var. Daha böyle erkek markası algısı.
Evet.
Bence o şey değil, erkek o güçlü, dinamik görüntüsünü veriyor olmak güzel. Belki yarın öbür gün erkeğe de gireriz.
İnşallah. O zaman buradan <laughs> küçük bir tüyo almış olduk.
Evet, aynen. Evet.
Sohbetimiz çok güzel geçti. Su gibi aktı.
Benim için de öyle.
Çok teşekkür ederim geldiğiniz için.
Çok keyifli, teşekkürler.
Söylemek istediğiniz bir şey varsa ekstra benim atladığım.
Bence gayet keyifliydi.
Tamamdır. O zaman çok teşekkür ederim Neslişah Hanım.
Teşekkürler.
Neslişah Hanım'la sohbetimizin sonuna geldik. Umarım hepiniz keyif almışsınızdır. Teşekkür ederim.